Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynuyoruz. O zaman daha fazla uzatmadan maçımıza geçelim. Bakalım kiminle savaşacağız. Oo. İlk olarak Pekka. Devi de buradan yollayasak. Hızlıca Pekka'nın saldırması gerekiyor. Ateş topuna ihtiyacımız var. Tamam. İlk tacı aldık. Ateş topu. Hızlıca gelmesi gerekiyor. Vur. Tamamdır. Alev topunu yolladım. Eyvah. Devler geliyor. Dev geliyor. Biz de dev yollayalım, bekle. Bu şövalye. Hayır. Kırılacak. Aha, dev oluştu. Hadi dev, hadi dev. Alabiliriz. Dev gidene kadar kazandık. Yes. 3-1 kazandık. Şimdi bir maç daha atacağım. Aha. Ne atıyor? 400 altın. Güzel. Şimdi bir maç daha girelim. Bakalım kim gelecek karşımıza. Ben devle başlamak istiyorum. Devle başlanmaz ama. Şöyle şuraya okları yağdıralım. Hadi. Saldır. Koruyun. Şövalye. Hayır, kaybedeceğiz. Şu an durumumuz çok kötü. Mini Pekka'ya ihtiyacımız var. Eyvah, yanlış yerden yolladık. Karşıdan dev geliyor. Oklar. Tamam. Çok kötü. Çok kötü gidiyoruz.
Kaybedeceğiz gibi duruyor. Değil. Okçular yollayalım, okçu. Hadi okçular, bir tane vurun şunlara. Hayır. Pekka yollayalım. 1-1 oldu. Hadi Pekka. Pekka aldı. Bir tane vuraydım be. Aha dev. Buraya gelin. Devi yolluyorum. Daha alev topu var. Tamam, kazanıyoruz bence. Şu an kaybediyoruz ama. Hadi be. Öne geçtik. Okları yağdır. Hayır. Çok kötü oldu bu. Mini Pekka'yı yolla. Dev yolla. İki kat iksirimiz var şu an. Şu an önünde gidiyoruz. 30 saniye kaldı. Hadi Pekka. Ateş topumuzu atalım. Hadi. Okları yağdıralım. Son saniyeler. Mini Pekka. Kazanacağız mı? Yay! Kazandık galiba. Yes! Kazandık. Yes. Kazandık. Şu kutuyu açalım. Pek bir şey çıkmayacak herhalde. Güzel oldu. Aha. Yeni iki tane şey geldi. Güzel. Tamam. Bunu yükseltsek. Okçular güzel. Okçuları yükseltelim. Eğer bu serinin devamını çok beğenirseniz devamı 20 abonede gelecek. Bugünlük benden bu kadar olsun. Hepinize bay bay.